Evimi geride, adımı aldılar, kan karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan erime. Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine. Bıraktım geldim evimi geride, adımı aldılar, kan karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan erime. Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine. Omzumda dünya yükü öyle koçum adım atıyor.
Ben doğuştan Galatasaraylıyım. Bizim ailede bütün çocuklar Galatasaraylı doğar zaten. Bir aidiyet, bir kimlik meselesi futbol. Yani insan doğası gereği kendini bir yere ait hissetmek istiyor. Bir şehirde olabilir bu, bir semtte olabilir, bir ailede. Zaten Galatasaray demek kocaman bir aile demek benim için.
Göz göze ağlarım dayanamam. Yüce dağ değilim, duman sardı başımı. Sevduğum beni ağlar.
Sana bir şey olmasın, o gülen yüzün hiç solmasın. Bu sana belki son yazım, ölürüm bitiririm öz.
Gidenlere söyleyin gelenler fena. Akıbetin yalın ayak sokaklarda.
Dünüm de pişman. Bugünden sonra sakın gelip durma karşıma. Deme beni bağışla. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden.
Gideni geri yolla, yarayı sarıyor. Issız duvarlarda yankılar var.
Selamun aleyküm.
Biz Türkiye için savaşırken siz Galatasaray'a savaş açtınız. Biz Avrupa'da Türkiye'yi temsil ederken siz rakip takımın taraftarı oldunuz. Galatasaray bu yapılanların hiçbirini unutmadı, unutmayacak, unutturmayacak. Şimdi ise
Öfkesinden daha çok çok acıtır. Hemen geçmez öyle vicdanın izi. Aklımda ne varsa dilimde hepsi. Sabrım herkesten önce arazi. Kulağımda sessiz cevapsız çınlama. Biri benim mi anıyor, seviyorum sanıyor. Köprüleri yakalı, kaldırıp kenara atılı. Yüzünü unutalı uzun zaman oluyor. Kalbimde kırılmadık yer mi bıraktı? Yaptığıyla söylediği nedense farklı. Mazlumun ahı aheste aheste alınır. Bırakın kazandım zannetsin zaman.
Koşulla Muslera çıktı. Muslera'nın hamlesi ve topu alıyor.
Sakatlandı.
Çok kritik bir hamle. İki oyuncu da yerde kaldı.
Dizine dikiş mi attılar acaba? Yani işte acı içinde Muslera.
Yüz altı senelik muhteşem tarihi, kimsenin yanına bile yaklaşamadığı sayısız başarıları, müzesinde rakiplerinin iki katı kupası olan Türk sporunda ilk ve teklerin takımı, var olduğundan beri Türk olmayan takımları en çok yenen Türk takımı, ülkesinin medar iftarı, UEFA ve Süper Kupa sahibi, dünyanın en büyük taraftar oluşumu, Ultra Aslan'ın gururu, bin dört yüz seksen birden beri kültürün simgesi, bin dokuz yüz beşten beri sporun beşiği, anlı şanlı Galatasaray.
Yollarda kaybolmuş bir gençliğim var da, alacaklıyım yıllardan. Acılara yürüyor korkmuyorum, arada bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum ama sen başka bir kollarda. Sana sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim var da.